Hülyaca programına hoş geldiniz. Hülyaca programının amacı gündelik e, yaşam tarzlarını ele almak. Her hafta bir konuğumuz olacak. E, bugünkü konuğumuz Sevinç Korkmaz. Kendisi nefes ve yaşam koçu. Birkaç sorumuz olacak. Bir kendinizi bir tanıtır mısınız?
Merhaba. Ee, nefes ve yaşam koçuyum. Ee, Bir buçuk yıldır bu işi yapıyorum.
Evet.
Ee, Nefesten önceki hayatımdan biraz bahsedeyim. Nefesten önce e, iş hayatım kamuda, özel sektörde ve üniversitede görev yaptım. iki bin sekiz yılında nefesle tanıştım. Nefesle tanıştıktan sonra hayatımda pek çok değişiklik oldu. Ve alan değiştirmeye karar verdim.
Evet, zannedersem iktisat mezunuydunuz.
Evet.
Bunu yapmıyorsunuz artık.
Şu anda yapmıyorum. Evet, ekonomistim, işletme yönetimi uzmanıyım. Ama nefeste kalmayı tercih ettim. Çünkü nefes demek, sağlık demek ve bu anlamda nefesle gelen sağlık seminerleri veriyorum. Şu anda İzmek'te halk eğitimi öğretmeni olarak.
Evet.
Ee, sosyal sorumluluk projesi de diyebiliriz buna. Halkı bilinçlendirmek, kursiyerlere, daha geniş kitlelere ulaşmak amacım.
Hı hı.
E, atölyemizde de terapiler yapıyoruz bununla ilgili.
Peki insanlar size e, bireysel bir de gruplar halinde geliyorlar. Fakat yani gelmek için yani nasıl bir sebepler olması gerekiyor?
Ee, öncelikle hı hı.
Ya da neden size gelmeliler?
Yaşamlarını değiştirmek isteyenler, bunu fark edenler, fiziksel olarak olabilir. Çünkü fiziksel e, sağlık e, getiriyor nefes öncelikle. E, zihinsel sağlık getiriyor ve ruhsal sağlık getiriyor. E, üçü bir arada olduğunda sağlıklıyız diyebiliyoruz. Yani fiziksel olarak, zihinsel olarak ve ruhsal olarak sağlıklıysam sağlıklıyım. Yoksa hayat yolunda gitmiyor. E, bu nedenle kanser hastaları dahil, panik atak, e, depresyon, mide rahatsızlıkları, bel rahatsızlıkları, e, çocuk sahibi olamamak dahil, bunlara dahil.
Peki bunun bilinçaltıyla bir alakası var mı? Yani nefes.
Evet. E, nefes ve yaşam koçluğu aslında programında zihin çok önemli. Zihin altı e, çalışmalar yapıyoruz. Aslında bunu sizinle de deneyimledik. <laughs> Siz de belki <laughs> bahsedebilirsiniz biraz.
Evet, dört aydır ben de yapıyorum.
Üç aylık yaşam koçluğu çalışmamız oluyor. Bilinçaltı kodlarına iniyoruz ve değişiklik bilinçaltında gerçekleşiyor. Bununla ilgili koçluğumuz var. Öncelikle konuşuyoruz gelen danışanlarımızla. Bugüne kadar nasıl bir hayat yaşadı?
Yaşadığı bu hayattan memnun mu? Kendinden memnun mu? Kişiliğini değiştirmek istiyor mu? Hayatında neleri değiştirmek istiyor? Bunlara birlikte karar veriyoruz.
Zannedersem çoğu insan da memnun değildir hayatından.
Memnun olmayanlar bize geliyor. <laughs> Evet, çoğunluğu memnun değil tabii ki.
Evet.
Ya fiziksel ya zihinsel tıkanıklıkları mevcut. Limitler çok fazla hayatımızla ilgili. E, düşünceler bir yerde durduruyor bizi, ilerlememizi, karar vermemizi engelliyor. E, aynı döngüleri yaşıyorsak eğer, bir bakıyoruz şöyle, neden aynı döngüler var? Hayatımda niçin aynı kişiler karşıma çıkıyor? Neden aynı olay ve durumlarla karşılaşıyorum? Bunları tespit ettiğimizde zaten çözülüyor. Nefes de bunu titreşiminin gücüyle arındırıyor ve yeniliyor bedeni.
Peki nefes nasıl alınmalı?
Nefes nasıl alınmalı? Güzel bir soru. <laughs> Evet, seminerlerde en çok sorulan, nasıl nefes almalıyım, niçin nefes nefese kalıyorum? Doğru nefes alıyor muyum? Veya nefesimin farkındayım, evet doğru nefes almıyorum, ben bunu biliyorum. Ama ne yapabilirim? Ee, pek çok kişi aslında farkında nefesinin. Çünkü e, nefesle ilgili ya diksiyon e, ya da sporda ya da tiyatro eğitimi almış olanlar, şan dersi alanlar nefesle bir şekilde karşılaşıyorlar. Ama bizim sistemimizde terapi, nefesle terapi yaptığımız için biraz daha farklı. Biz ağızdan nefes alıyoruz, ağızdan nefes veriyoruz seanslarda. Diyaframı kullanıyoruz. Diyafram nefesi. Şu anda hani spikerlerin de <laughs> sizin de kullandığınız gibi.
Evet.
Göğüs boşluğumuz ve karın boşluğumuz arasında diyafram kasımız var. Amaç nefesi oraya kadar indirmek ve daha sonra diyaframın gücüyle birlikte nefesi dışarıya attırmak.
Peki ben bir soru daha sormak istiyorum. Günümüzde biliyorsunuz ki çok boşanmalar var. Hani çoğu insan evlilik terapistine gitmiyor. Ya çekindikleri içindir ya da işte sosyal çevre vardır, işte kendi çevreleri vardır vesaire gibi. Bunun bir e, katkısı olabilir mi? Hani işte eşiyle birlikte size gelse, bu nefes egzersizlerini yapsa, hayatı değişir mi?
Evet.
Yani evlilik adına söylüyorum bunu.
Kesinlikle fark oluyor. Çünkü karar vermek diyoruz. Genellikle karar veremiyoruz. Çünkü nerede durduğumuzu, nasıl düşündüğümüzü fark etmiyoruz. Hayatına, kendine bakmayı öğrendiğin anda suçu başkasında değil, kendinde görmeye başladığında çözümüne de ulaşmış oluyorsun.
Şey gibi mi acaba? Hani aynaya baktığımız gibi olabilir mi?
Evet.
Yani.
Karşındakini bir ayna olarak görürsen aslında sen olsun. Ne görüyorsan sen de var. Değiştirmen gereken de kendinsin.
Peki hamile olanlar için aynı şey de geçerli mi? Yani bu genel e, insanları kapsıyor ama yani özellikle hani bu evlilikle alakalı ve hamileliklerle alakalı.
Evet. Hı hı. Ya eşlerle birlikte çalışıyoruz. Grubumuzda şu anda atölyede. Eşli çalışmalarımız mevcut. İzmit'te de verdiğim seminerlerde de çıkıyor eşli gelmek isteyenler.
Evet.
E, Katkısı tabii ki oluyor. Hamilelerde de e, çalışıyoruz. İlk üç ay ve son üç ay çok fazla dokunmuyoruz. Çünkü nefes seansında akupunktur noktalarına baskı uygulanıyor nefesi açmak için. Hamilelerde daha yumuşak dokunuşlar yapıyoruz.
Peki bunun bir yaş sınırlaması var mı?
Rahatlatıyor.
Hani nefesle alakalı.
Yaş sınırı yok. Yaş sınırı çocuklar, evet on yaşında da katılımcımız, danışanımız var.
Yani herkes katılabilir mi? Ya da
Çünkü çocukların nefesi daha kolay açılıyor. Henüz yerleşmemiş oluyor. Hücre hafızasına daha derinlere bilgi yerleşmeden dönüştürebiliyoruz. Onlar da daha etkili tabii ki. Yaşlılarda biraz daha hafif. Ameliyat olanlarda üç aydan sonra çalışıyoruz. Kanama riski olmaması için. Aslında her grupla çalışıyoruz.
eğitim hayatında ben kendimden örnek vereyim. Kızım lise ikiye gidiyor. Biraz bir e, sorunları var. Adaptasyon meselesi örneğin. İşte e, orada nefes etkili olabilir mi? Hani kendine yön verme adına. Çünkü bir eksik bir tarafı var. Güvensizlik var kendisinde.
Evet. E, nefesle birlikte özgüven de artıyor. Çünkü biz nefesimizi tutuyoruz. Nefes alışveriş alışkanlığımız doğduğumuz anda tam kapasiteye sahibiz. Yani yüzde yüz akciğerlerimi doldurabiliyorum. Bebekleri düşünün. Doğal nefes alıyorlar. Diyaframları, karınları iniyor ve çıkıyor göğüsle eşit oranda. E biz zaman içinde bu nefes alışkanlığını değiştirdiğimiz için aslında güvenimizi de kaybediyoruz. E, kişiliğimiz de değişiyor, hayatımız değişiyor, korkuları öğreniyoruz. E, nefes aldığımızda tam kapasiteye tekrar döndüğümüzde hayat daha güzel yolunda, akışında devam ediyor.
Yani kısacası nefes deyip geçmemek lazım diyorsunuz.
Kesinlikle nefesini değiştir, hayatın değişsin diyebiliriz.
Peki bunlarla ilgili çalışmalarınız nerelerde yapıyorsunuz?
Evet. E, kurumlarda çalışıyoruz. E, bireysel seanslarımız oluyor. E, grup çalışmalarımız var. İzmit'te Güven Yaşam Atölyesi'nde ve Omira'da çalışıyorum. İstanbul'da çalıştığım yerler var. E, aslında Türkiye'nin her yerindeyiz, dünyanın her yerindeyiz diyebilirim.
Evet.
E, şöyle bir örnek vereyim. Avustralya'dan arkadaşım gelmişti yaz döneminde.
Hı hı.
E, ki çok uzak bir yol. E, uçakla ilgili sorunları vardı gidip gelmede. E, iki seans yaptık gitmeden önce.
Ve gidince bana mail attı. <laughs> Çok rahatlıkla yolculuğumu yaptım. İlk defa uçakta uyudum demişti. Bu çok güzel bir geri dönüş. Amerika'dan arayanlar var. Yurt dışında da bir şekilde bağlantılarımız oluyor. Bilgi olarak aktarımlarım oluyor.
Peki bunu size gelmeden de hani bir kere geldiler ama herkesin bütçesi uygun değil biliyorsunuz. Hani maddi açıdan e, külfetli olduğu için bunu farklı yollarda ya da şekillerde yapılabilir mi? İnternet üzerinden örneğin. Böyle bir...
Birebir nefes koçuyla çalışmak gerekiyor nefesin açılması için. Eğer ters nefes alıyorsanız ya da sığ nefes alıyorsanız veya performans nefesi alıyorsanız aynı alışkanlıkla devam edersiniz. Bir şekilde nefes koçu size yol göstermeli. Ben size sorayım, <laughs> sizin nefesiniz nasıl oldu ilk bakıldığında, nefes analizi yaptığımızda?
Evet, e, bu şimdi e, iyi bir soruydu. Benim nefesim evet gerçekten çok e, ters nefes alıyormuşuz. Onu öğrendik. dört aydır işte nefes seansları yapıyorum. Koçum aynı zamanda sizsiniz bu arada. Çok değişti. Yani hayatım değişti açıkçası. Kendime hedefler koymuştum ama çok geçmişte yaşadığım için bir türlü önüme bakamıyordum hiçbir zaman. Hep sürekli geçmişte yaşananlar işte neden, niçin, niye böyle oldu, bunu yapmasaydım işte şöyle olurdu gibi aslında boşmuş onlar, onu anlıyorsunuz. Nefesinizi işte ikinci ay itibariyle daha düzgün aldığınız zaman olayın boyutu değişiyor. İstekleriniz farklı yöne kayıyor. Geçmişi düşünmemeye başlıyorsunuz. Nefes alırken daha böyle bir rahat oluyorsunuz. Bakış açınız bir kere bir kesinlikle değişiyor. Yani ben yaşadığım için biliyorum ve herkese aslında tavsiye edebilirim bunu.
Bu aslında söylemde değil, nefes değişiyor, hayat gerçekten değişiyor.
Evet, aynen öyle.
Evet, ben kendimle ilgili bahsedeyim. E, nefes e, bende neler değiştirdi?
Evet.
Astım bronşitim vardı. Fiziksel sağlık diyorum. Hani neler değiştirdi bende? Bronşitim geçti, astımım geçti. Çünkü nefesi vermediğimi gördük nefes çalışmalarında. Ve astımların çoğu bunu yapıyor. Nefesi bırakmıyor, içinde tutuyor. Tuttuğu için de yeni nefes alamıyor. Yani yeniye yer yok hayatımda. Duygusal olarak tutuyorum içimde. Düzenli nefes alışkanlığıyla bu temizleniyor. Çünkü duygusal nedeni de var. Yani zihinsel kodlarımı değiştirdim o anlamda.
Hı hı.
Başka ne yaptı? <laughs> İnsülin direncim vardı.
Evet, şeker hastalığıyla ilgili soracaktım ben de.
Evet.
Onu nasıl yendiniz mesela?
İnsülin direnci olduğumu öğrendim. Çünkü kilo alıyordum. Niçin kilo alıyorum? Endokrine gittiğimde. Böyle bir direnç söz konusuydu. O da yine hayatımda işte çok fazla tat alamamak, şekere gidiş, insülin üretmiyor.
Hayattan tat alıyorumla ilgili olumlamalar söyleyerek nefesimi yaptığımda insülin direncim de azaldı. Zaman içinde geçti. Kilo vermeye de başladım. Yani kontrol altında. Fiziksel olarak bu tür değişiklikler oldu.
Yani her şey nefesle başlıyor.
Evet, evet. Ee, zihinsel olarak <laughs> neler oldu? Zihinsel sağlık.
Evet, onu da bir öğrenelim.
O seminerde ilk defa anlatmaya başladım. Etüt öğretmenlerimizle bir seminerimiz vardı. O gün ilk defa <laughs> söylemek istedim ve söyledim. Burada da paylaşayım. Ee, sosyal fobim vardı benim ve yıllar sonra öğrendim. Bunun nedeni de öğretmenlere sordum aslında, siz neler yapıyorsunuz, nasıl limitliyorsunuz öğrencileri? Çünkü anne baba kısıtlıyor hayatımızı, işte anne karnında kodlarımız var, öğrendiklerimiz var, yazılımlar atalardan itibaren geliyor.
Evet. Yani. Hani öğrenmiş yaşanmışlık var bizde, evet.
Benim ilkokul birinci sınıftayken okumaya başladım ve sınıfımıza müfettiş geldi. Sıra bana geldiğinde okumaya <laughs> başladım fakat ben parmağımı kullandım okurken. Parmağımla takip ederken işte küçücük çocuksun, <laughs> kocaman adam yanına geliyor ve diyor ki herkesin içinde o parmağını keserim. Ve o günden sonra bu nefes çalışmalarından sonra fark ettim. Ee, hani ne olmuş olabilir diye öğretmenlere sordum aslında ilk gün. Muhtemelen okumayı sevmemişsinizdir dediler. Hayır, çok sevdim. Okumaya devam ettim. Ama o parmak kalkacağı zaman, yani söz hakkı almak istediğimde asla kalkmadı.
Evet.
Korka korka azıcık. Çünkü soru sorulduğunda canım yanacak diye korkuyordum. E, nefes bunu değiştirdi.
Hmm.
Bence en önemli.
Yani korkularımızı da yenebiliyor diyorsunuz.
Evet. Zihinsel olarak bu şekilde değiştiriyor diyebilirim. E, ruhsal olarak nasıl yapıyor dersek, nefesi siz yaparken ödevleriniz vardı. Ondan birazcık ben sorayım size yine. <laughs> Nasıl yapıyorsun, ruhsal kısmına geçelim.
<laughs> Tamam.
Akşamları.
Evet, akşamları ne yapıyoruz? Ee, dinlememiz var biliyorsunuz. İşte sizin e, seslendirdiğiniz, bizi yönlendirdiği.
Hı hı.
E, bunu yirmi bir gün boyunca yapıyoruz. Sonra yedi gün ara veriyoruz. Ama bunu muntazam yaparsanız gerçekten işe yarıyor. Hani bir şey olur mu acaba, üstesinden gelir miyim? Acaba ile başlarsanız zaten sonuca varamazsınız. Yani kesin e, nefes koçunun size verdiği her şeyi harfi harfi yerine getirmeniz gerekiyor. O şekilde devam ederseniz hani benim yaptığım gibi yani e, hayat farklı olmuş oluyor. Öyle diyeyim.
Evet. Ee, ben günlük seminerlerde şöyle yapıyorum. Küçücük bir meditasyon seminerin sonunda <laughs> yaptırıyorum. Ve söylediklerim o zaman anlaşılıyor.
Hı hı.
Hani bir sürü şey anlatabiliriz nefesle ilgili. Nefes gerçekten sağlık demek.
Bedensel sağlığımı sağlıyor çünkü oksijenleniyor bedenim ve oksijen olan yerde hastalık olmuyor.
Hı hı.
E, zihnimin, yani egom kalkıyor nefes yaptığımda çünkü frekansım düşüyor.
Evet.
E, dolayısıyla bilinçaltına ulaşabiliyorum, oradaki kodları değiştirebiliyorum. E, aynı zamanda nefese odaklandığında kaynakla bağlantıya giriyorsun. Yani tek kaynak nefesimse eğer bu dünyayla, nefes aldığım sürece başka bir şey düşünmeme imkan yok.
Hı hı.
Yani geçmişle ilgili tüm duygu ve düşünceler bir tarafta, gelecek kaygısı bir tarafta, sadece andayım.
Hı hı.
An var.
Anı yaşıyoruz o zaman.
Evet. Sadece nefes alıyorsun, niyetine odaklanıyorsun ve gerçekleşmesi için bırakıyorsun.
Hı hı. Yani bir nevi hedef belirliyoruz ama doğru nefes alarak.
Evet. Kesinlikle öyle.
Evet. Peki e, bir örnek verebilir misiniz? Nefes alışverişi nasıl?
Evet.
Yani nefes alırken nasıl alıyoruz?
Şöyle. Hı hı. E, diyaframdan bahsetmiştim.
Hı hı.
E, üst e, göğüs boşluğumuzun içinde akciğerimiz var ve tamamının dolması gerekiyor nefes aldığımızda.
Evet.
Ama genellikle şunu yapıyoruz. Sığ nefes alıyoruz. Üçte birini ancak doldurabiliyoruz. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü bir araştırma yapmış. Diyor ki yüzde yüz kapasiten var ama yüzde doksanımız, yani özel çalışma yapmayanlar sadece yüzde otuzunu kullanıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O yüzden nefes nefese kalabiliyoruz. Nasıl yapılıyor? Gördüğümüz, hani seminerlerde de gelenlerde de gördüm.
Hı hı.
Üst nefes kullanılıyor. Yani nefes aldığımda göğsüm yukarıya kalkıyor. İstediğimiz bu değil. İstediğimiz diyaframı kullanarak bu yanlış karına indirmek.
Bu yanlış nefes alma. Hı.
Ee, şimdi izleyenler de kendileri de deneyimleyebilirler evde.
Evet.
Bir elini karnına koyup göbek deliğinin altına, bir eli göğüste, amacı kontrolü sağlamak.
Tamam. Şekil. Hı hı.
Şöyle yapıyorum. Ağzımdan nefes alıyorum. Seansta yaptığım gibi öyle göstereyim.
Tamam. Hı.
Nefes aldığımda karnım şişiyor.
Hı hı.
Nefes verdiğimde karnım iniyor. Olması gereken bu. Ama biz günlük yaşamda burundan nefes alıp burundan nefes veriyoruz. Bununla karıştırmasınlar lütfen. Ee, çeşitli teknikler var. Belki yüz çeşit teknik var. Ee, bazı işte şanda, diksiyonda burundan alıp ağızdan veriyoruz.
Evet.
Ama nefes seansına özel kapasiteyi arttırmak için, çünkü fiziksel olarak burnum rahatsız olabilir, tıkalı olabilir, yeterli oksijen girişi oradan olmayacağı için ağzı kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bir aparat <laughs> kullanıyoruz ağzımızda sürekli açık tutmak için, daha fazla oksijen çekmek için. Çünkü oksijen girecek, kanıma karışacak, bütün bedenimi dolaşacak ve toksinlerin yüzde yetmişini Nefesim yoluyla dışarıya bırakacağım.
Hı hı.
Aslında bir detoks yöntemi de, temizlenme, arınma yöntemi.
Evet.
Ee, tekrar deneyelim isterseniz.
Evet, deneyebiliriz.
Sizle <laughs> birlikte yapalım.
<laughs> Şu şekilde.
Öğrendiğimiz gibi. Evet.
Tamam.
Nefesi aldığımda karnım şişiyor, nefesi verdiğimde iniyor. Elimde kontrol etmemi sağlıyor.
Tamam.
Birinci kural, karnım şişecek. Aldığımda şişiyor, verdiğimde iniyor. İkinci kural, uzun alıyorum, kısa veriyorum. Yani çok alıyorum. Diyelim ki üç birim alıyorum, iki birim veriyorum. Çünkü tüm bedenimi hızlıca terk etmesini istiyorum. Üçüncü kuralda hiç nefesi bırakmıyorum. Bir çember çevirir gibi sürekli alıyorum ve veriyorum. Bu bizim terapide uyguladığımız yöntem.
Peki, e,
Bir nefes koçuyla birlikte uygulanması gereken nefesi açmak için tıkalı noktaları aynı zamanda akupunktur noktalarına baskı yaparak ve olumlamalar kullanarak yaptığımız bir çalışma.
peki bunu günde kaç dakika yapmalı?
Ödev olarak beş dakika veriyoruz.
Beş dakika.
Her gün nefes alışkanlığını değiştirmek için. Çünkü nefes anlıktır. Anlık bir duyguya girersin. Nefesini tutarsın, üzülürsün, bir haber alırsın. Sevindiğimizde bile tutuyoruz bazen biz kendimizi.
Maalesef öyle.
Bugüne kadar getirdiğimiz bir nefes alışkanlığımız var. Bunu değiştirmek için düzenli olarak nefes çalışması yapmak gerekiyor. Aynen evdeki temizlik gibi düşünün. Yapmadığınızda birikiyor değil mi? O yüzden temizlemek gerekiyor sürekli.
Evet.
Hatırlatmak, zihne öğretmek gerekiyor.
Bedeni temizlemek.
Az önce sizin söylediğiniz gibi yirmi bir günlük çalışmalarda bunu destekliyor. Öğrenmeyi kolaylaştırıyor.
Peki bunun belli bir süreci var mı? Yani atıyorum işte yirmi bir gün yaptınız, yedi gün ara verdiniz. Bu ne kadar bir süre yapılmalı nefes çalışması?
Yaşam koçluğu programımızda üç ay çalışıyoruz. Aslında altı aylık bir program. İlk ayda kişilik yapılandırması yapıyoruz. Nasıl olmak istiyorsun? Nasıl düşünen? Nasıl hisseden? Nasıl davranan bir sen olmak istersin? Diye soruyorum. Bununla ilgili yazmanızı istiyorum. Çünkü seni en iyi sen <laughs> bilirsin.
Evet.
Ne istediğine sen karar verebilirsin. Öncesinde tabii ki geçmişe yönelik de konuşmalarımız oluyor. Belirlediğimiz yönde okumalarım oluyor. Bir ses kaydı alıyoruz. Her gece bunu dinleyip bilinçaltına kodluyoruz. İkinci ay hayat yapılandırması.
Evet, onu biraz açabiliriz aslında, hayat yapılandırmasını.
Evet, <laughs> ne demek? Nasıl bir hayat yaşarsan yaşadım dersin. Hayatından memnun musun?
Ben çok memnunum artık. <laughs>
Evet. Düşünüyorlar zaten genellikle ne yazabilirim, ne olabilir? O bugüne kadar hiç sorulmadı bana böyle bir soru. Ya da ben hiç düşünmedim, aklıma gelmedi. Evet, bir şeyler hep ters gidiyor.
Evet, şeyler ters gidiyor.
Para olabilir, aşk olabilir, işte güven olabilir, korkular olabilir hayatla ilgili. Ama neden bu benim başıma geliyor? Nasıl olmasını istiyorum? Yani hep sorun üzerinde duruyoruz. Çözüm ne olabilir? Daha iyi nasıl olabilir? Sorduğumuzda yine yazıyoruz ikinci ayda da. Hayatımı nasıl istiyorum? Kimlerle birlikte olmak istiyorum? Nasıl bir e, maddi manevi bir hayat olsun? Ayrıntılarıyla birlikte. Yine bunu da okuyoruz. <laughs> yirmi bir gün dinliyoruz.
Evet.
Bir hafta ara veriyoruz. Nadasımız var. Ee, ve ilk aydan itibaren, aslında ilk nefesten itibaren geri bildirimler gelmeye başlıyor. Sende de <laughs> olduğu gibi diyebiliriz.
Ben de olduğu gibi. <laughs> Evet. Peki üçüncü ayda sırada ne vardı?
Üçüncü ay bir yıllık plan aşaması.
Bir yıllık.
Evet. Üçer aylık planlar yapıyoruz. Diyelim ki şu an üçüncü aydayız. Ee, Nisan, Mayıs, Haziran ayında nelerin olmasını istiyorsun?
Bu aynı zamanda sabır gerektiren de bir şey zannedersem.
Temmuz, Ağustos, <laughs> Eylül. Kesinlikle öyle. Sorulardan biri de bu. Devam ediyorlar mı? Genellikle insanlar çok çabuk vazgeçiyorlar. Ne olursa daha rahat devam ederler. Yani isteklerinde kararlı olmayı öğrendiklerinde, ki onu zaten ilk okumada yapıyoruz birinci ayda.
Evet.
Kararlı olanlar devam ediyor. Bugüne kadar bırakan olmadı. Kesinlikle üç ayı tamamlıyorlar. Plan yapmak da güzel bir şey. <laughs> Bir de geri dönüşümünü aldıkça, karşılaştıkça hayatındaki değişikliklerle daha mutlu bir hayat yaşanıyor. Dolayısıyla heyecanla her güne uyanıyorsun.
Evet.
Sizde de bende de aynı şekilde <laughs> devam ediyor.
Aynı şekilde olduğu gibi. Evet, nefesle ilgili zannedersem bu kadar. Yani daha geniş kapsamlı şeyler var büyük ihtimal ama
Evet, nefesle ilgili tabii ki söylenebilecek çok şey var.
yani sonsuz sonuçta bir şey.
Ne yapabiliriz? Kendimize, izleyicilerimiz açısından nefeslerini kontrol etsinler. Burnundan aldıklarında da karnının şiştiğini, ağzından verse de burnundan verse de mutlaka diyafram nefesini kullanmalılar. Ee, tekrar edeyim yine, nefes aldığında karnı şişecek, nefes verdiğinde karnı inecek. Eliyle ritim kazandırabilir karnına. Bununla ilgili videolar var. İnternetten bakabilirler. Yüz neşe nefesi olarak yine çalışmalar var.
Hı hı.
Onları takip edebilirler. Ya da bir nefes koçundan yardım isteyebilirler.
Nefes ve Yaşam Koçu Sevinç Korkmaz'a teşekkür ediyorum. Programımızı izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, bilgilerinizi internet üzerinden bekliyoruz. Mail adresimiz de var. Teşekkür ederim.
Ben bir şey eklemek istiyorum.
Buyurun.
<laughs> Ben de nefes eğitmenim Tuğba Kaytaş'a ve nefesi Türkiye ile tanıştıran Nevşah Fidan'a, şu anda birlikte çalıştığım Bilgen Aslan ve ekibine teşekkür ediyorum.